Like a bird on a tree.
Evet, bugün cumartesi. Sabah suyuna geldik.
I'm just sitting.
Çakıl ocaklarındayız. Tolga ile beraber geldim. Tolga. Burada birkaç olta atacağız. Bakalım balık durumuna göre yer değiştireceğiz. Kafamızda iki üç tane yer var. Manzarayı göstereyim. İlk buradan başlayacağız. Birkaç atarız. Ondan sonra yer değiştirerek avı sonlandırmayı düşünüyoruz. Sezonun kapanmasına da iki hafta üç hafta kaldı. Bakalım neler olacak. Görüşmek üzere. Takipte kalın.
Like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small.
Uzun bir süredir sahtelerim arasında yer almayan Daiwa Crosswake yüz on bir ile başlayacağım. Bakalım.
Like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here,
Daldı. Balıklar uyandı uyandı. Aldım. Ufak. Özcan akvaryum yok. Çok büyük büyük kanka o. Hmm. Çok güzel boyna. Benim akvaryuma yakışıklıyı salıyoruz.
İki defa hamle yaptı. Evet, bu yakışıklıyı bırakıyoruz suya.
Aldım. Aldım aldım. Evet. Güzel bir balık. Çok güzel renkleri var. Buranın balıklarının rengi böyle güzel oluyor. Şimdi senin oradan salacağım. Senin oradan salmaya geliyorum. Arkadaşlar şimdi sürdürülebilir avcılık için kırk beş santimetre bir balık. Hocam şöyle şuradan alçak bir yerden. Tamam. Ufak bir balık kırk beş santimetre geldi. Şimdi oraya tekrar salıyoruz. Büyü de gel çocuk, büyü de gel.
Aldın mı? Kayıttayım şu an ben. Çekiyor musun? Tamam dur geliyorum, hızlıca sarayım şunu. Çok da güzel balık ha Emrah. Dur bek, yani şeyi sar sen, çok boş bırakma. Aldın mı? Geliyorum şimdi. Sen lrf mi atıyorsun yoksa? Nerede? Çok büyük balık. Bu suda gitti. Suyun üstünde her şey. En son balık. Şey, gitti. Nerede sırası altında üzerine. Şu an bekliyoruz. Evet. Evet. Ah koptu.
Gitti mi?
Hmm.
Çok.
O demin sen yapmadın mı onu?
Demin ben yapmadım.
O zaman balık atladı acaba.
Adamlara bakıyorum.
Sen tepki vermeyince rapala suyun üstüne çıktı sandım.
Senin attığın ay içi mi o?
Hı hı.
Hiç alakası yok.
Alakası zaten benziyor demedik ki oğlum. Bunun kendine özgüne bir şeyi var. Salınım ve suya çıkışı. <laughs> Ha, gördün mü?
Aldın mı?
Ha ha.
Arkadaşlar şimdi size şu manzarayı göstermek istiyorum. Alabildiğince çöp. Her yer. Şöyle. Şu yolun karşısı. Yani bir insan olmayı beceremiyoruz gerçekten. İnsanın canı acıyor ya şu manzarayı gördükten sonra. Şimdi şurada işte viski şişeleri, rakı şişeleri. Şimdi bu viskiyi içerken böyle havalı havalı fotoğraflar. Öyle elit insan modu. Ama gördüğünüz gibi çöpünü toplayıp gitmekten aciz insanlar topluluğu.